Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin seçimlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türkiye'nin ilk erken seçimi olan 1957 genel seçimlerine gelin hep birlikte göz atalım. Türk siyasi hayatının en önemli figürlerinden birisi olan Demokrat Parti, 1950 seçimlerinde "Yeter, söz milletindir" diyerek yeni bir döneme imza atmıştı. 1954 seçimlerinde de %58 oy alarak ikinci kez iktidar olan Demokrat Parti, Türkiye'ye yeni bir hareket katarak tarımsal üretimi artırmış, hızlı büyüme ve gelir artışı sağlamış, dış politikada aktif bir konuma getirmişti. 1957 seçiminin önemli bir özelliği ise Türkiye'nin ilk erken seçim olmasıdır. Demokrat Parti 1957'de oylarını düşürse de tek başına iktidar olmayı başarmıştı. Bu sonuç aynı zamanda ADNAN MENDERES ve partisinin de sonunu getirdi. Sandığa söz geçiremeyen Cumhuriyet Halk Partisi, asker, basın ve üniversiteleri de arkasına alarak 27 Mayıs'ın zeminini adeta hazırladı. Seçim kampanyası sırasında düzenlenen mitingler önceki seçimlerle kıyaslanamayacak kadar görkemliydi. Yüz binleri aşan kalabalıkların katıldığı mitingler hep akılda kaldı. Hem iktidar hem de muhalefet çok büyük kalabalıkları kolayca toplayabiliyordu. Türk siyasetinde bu durum bir gerçeği ortaya çıkaracaktı. Çok kalabalık, çok oy anlamına gelmiyordu. 1956 Nisan'ında Gaziantep mitingi ile yeni bir strateji ortaya koyan Menderes'in Cumhuriyet Halk Partisi ile basını eleştirmesinin ardından 1950'ye kadar Demokrat Parti'ye destek veren gazetelerin büyük çoğunluğu muhalefetin sesi olmuştu. Seçim tarihinin 27 Ekim 1957 olarak belirlenmesiyle Menderes'e karşı birleşen Cumhuriyet Halk Partisi, Halkçı Parti ve Cumhuriyetçi Millet Partisi liderleri İnönü'nün Heybeliada'daki evinde 10 gün içinde 7 toplantı yapmıştı. Demokrat Parti karşıtı ittifak yayınladıkları bildiride parlamentonun kurucular meclisi olarak çalışması, 6 ay içinde rejimin temellerini kurması ve işçiye grev hakkının verilmesi talepleri yer aldı. İktidar partisi olan Demokrat Parti, Seçim kampanyasını bütünüyle ekonomik kalkınma teması üzerine kurdu. Büyük kentlerde başlatmış olduğu imar hamlesi propagandasının temelini oluşturduğu Demokrat Parti'nin tek rakibi durumunda olan Cumhuriyet Halk Partisi ise tarafsız ve demokratik bir yönetim vaadinde bulunmuştu. Seçim kampanyasında köylerin refahı ve sanayideki kalkınmaya dikkat çeken Demokrat Parti, özellikle İnönü'yü eleştirerek nispi temsil sisteminin ülke için zararlı olacağının propagandasını yaptı. Demokrat Parti'nin seçim sloganı Nurlu Ufuklara Doğruydu. Cumhuriyet Halk Partisi ise seçim bildirgesindeki hukuk devleti düzenini kurmak, bağımsız mahkeme, tarafsız radyo, nispi temsil usulü, Anayasa Mahkemesi, sendika hakkı konularını meydanlarda dile getiriyordu. Cumhuriyet Halk Partisi kampanyasında sloganlarda da ifadesini bulan partizan idareye son, hukuk devleti düzenini kurmak, bağımsız mahkeme, hakim güvencesi, tarafsız radyo, memurlara grev hakkı, seçimlerde nispi temsil usulü gibi vaatleri öne çıkardı. 27 Ekim günü yapılan seçimleri Demokrat Parti kazanıp tekrar iktidar olsa da önemli bir oy kaybına uğramıştı. Katılım oranının önceki yıllara göre daha düşük olduğu seçimler sonucunda Demokrat Parti'nin oyu %47'ye gerilemiş ve 424 sandalyeye sahip olmuştu. Cumhuriyet Halk Partisi ise 178 milletvekili ile mecliste temsil hakkı bulmuştu. Seçim sonuçları İstanbul'da büyük tartışmalara neden olur. Oyların sayımı esnasında olaylar çıkar. Beyoğlu'nda mühürsüz oy torbaları itirazlara yol açar. Bazı sandıklarda oy verme gece yarısına dek sürdüğü halde radyonun kesin sonucu çok önceden ilan ettiği basına yansır. Cumhuriyet Halk Partisi seçimler esnasında kanunsuz müdahalelerin yapıldığı ve sayım devam ederken seçim sonuçlarının açıklandığı gerekçesiyle başka illerle birlikte İstanbul seçimlerine itiraz eder. İl seçim kurulları Cumhuriyet Halk Partisi'nin itirazını Bilecik ve Diyarbakır'da kabul, İstanbul'da ise reddeder. Saatlerce devam eden görüşmelerin ardından Cumhuriyet Halk Partisi Teşkilatı'nın İstanbul seçimlerinin muallel olduğu yolundaki itirazı 3'e karşı 8 oyla geri çevrilir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 15 maddede toplanan itirazının ilk 8 maddesi incelenmeden geri kalan 7 maddesi de incelendiği halde seçimin iptali ve yenilenmesi için yeter görülmediği için kabul görmez.
2 Kasım'da Cumhurbaşkanı'na yani Celal Bayar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na da Refik Koraltan seçilmişti. Bayer'den 5. defa hükümeti kurma görevini alan Adnan Menderes, yeni kabineyi 25 Kasım'da ilan ederken hükümet 133 ret, 403 kabul ile güven oyu almıştı. Artık iki parti arasında keskin bir çizgi meydana gelmişti. Cumhuriyet Halk Partisi muhalefette kalmış olmasına rağmen diğer dönemlere göre mecliste daha güçlü bir konum elde etmişti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin cahil halkın Demokrat Parti tarafından kandırıldığını beyan etmesi iki partinin arasına keskin ve giderek sertleşen bir çizgi çekiyordu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ordu, basın ve üniversiteler arkasına almasına karşın Demokrat Parti hala geniş bir halk kitlesinin desteğine sahipti. Fakat İsmet İnönü, Cumhuriyet Halk Partisi'nin arkasına aldığı erk gücü demokrasiye ilk darbenin de ayak sesleri olarak yankılanıyordu. Tüm bu gelişmeler 27 Mayıs 1960 darbesine doğru ülkeyi hızla sürüklüyordu. Bir sonraki videomuzda 1960 darbesini ele alacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.